Hepinize merhaba arkadaşlar. Savelerimi gösteriyorum. Eee, dur dur. Ay. Aa, bu ne? Arkadaşlar bu ne lan? Kalbinden çıkmış. Ya hadi. Ay ay ay. Ay. Karakteri öldürdüm. İskelet karakteri. Aa, bu Vecna kafasına benzedi. Ilgar. Vecna kafasına benzedi. Baksana. Vecna'ya benzedi.
Evet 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 evet.
Vecna.
Evet.
Aa, ne oldu buna?
Evet. Ne kadar güzel oldu.
Ve T V F, T V F ne lan? Ha yok ya, benim yaptığım şey. Bak. S X C Man. Bu da bunu da Ilgar karakteriyle yaptım. Bak Ilgar, sen daha da güçlüsün şu an. Büyüksün ya.
Ama, ama daha çok işte alacağım.
Tam zaten daha da güçlüsün.
Bak.
Tam onu yaptım.
Yapmadım.
Nereden biliyorsun?
Çünkü kaktüsün kafası kalkıyor. Bak. Öldük.
Onu böyle vuracağım ve atacağım. Sen hala ölme.
Ben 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 kendimi öldürebiliyorum biliyor muydun?
Kendini öldürme. Kendini. Ay robot öldü. Ve danger, danger, danger. Dili mi neydi? Hayır, dangeri dedim ben.
Bak bak. Kötü diğerleri vardı galiba. Hangisi kötüydü?
Yukarıda.
Yukarıda.
Ve danger, danger.
Ah Dangel evet. Dangel'den sonra da var.
Siyahi. Sakın sakın siyahi. Yok. Ve bitti. Bitti fikir. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Hayır siyahi, hayır. Siyahi bir şey bir şey yapmadı.
Yok robotun arkadaşı tamam mı?
Nereden biliyorsun?
Çünkü baksana mavi.
Mavi de olabilir ama Sima da bizim arkadaşımız. Sima mavi.
Yok Sima'yı demiyorum, şunu diyorum.
E, e Sima da mavi, onu da mı öldürmemiş?
Yok şunu diyorum.
Ha, tamam. Rekord ediyorum ha, sesin gidiyor.
Bardağını da atarım valla. Aa, ona güçlü işkili verdin galiba.
Hayır vermedim. Hem de öldüreceğim.
Ben o robotun arkadaşı o da o iyi biri.
İyi. Ya nasıl iyi biri? Sen sen hiç sen hiç film yapmadın onun onun yardım etmesinden.
O da yeni geldi. Nereden biliyorsun? O da yeni gelmişti ama sen öldürdün.
Ya ya biliyorsun bu robotun arkadaşı.
Ama o Lan yok. Sen ama inanmıyorsun. Sen de inanmana gerek yok. Robotun arkadaşı kim söyleyeyim mi?
Kim?
Bu. Bu.
He, o zaman deseydin.
Ve
A, ne?
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir, ne on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir, on üzerinden.
Arkadaşlar özür dilerim. Bir tane bir tane yanlışlıkla.
ha ne oluyor?
Bekle. Tamam hadi gel. Gel.
Ilgar takla attı arkadaşlar.
Dağla ettim. Evet.
Sırada ne var?
Fire in the hole.
Programmer Mark. Programmer.
Fire in the hole.
Programmer Park. Mark yani.
Senin hesabındaki kötüler kim?
Ha?
Senin hesabındaki kötüler kim?
Yo.
Ah sinek. O kötü değil mi?
Hı.
Sinek kötü.
Snake.
Sin yok sin. Ah, yılan kim onu?
Snake.
Yok yılan.
E tamam biliyorum.
Sinek.
Evet, Snake diye okunuyor galiba. Ben de bilmem ha. Ay bak. Götüm kırılıyordu. Götümün deli kırılıyordu.
Bak seni katanı deleceğim.
E ben seni güçlü yaptım.
<laughs> Ben, ben kendimi güçlü yaptım.
Zaten tam da şey ilk Ceman güçlü de ben yanlışlıkla siyahi e, şeyi batırmayı unuttum. O yüzden. O kadar güçlü ki hiç kimse yenemez. Dur, nerede kaktüs? Kaktüs. Kaktüsten gel.
Ay, ah, oğlum yardım et. Yardım edin. Bir kişi yardım edin.
Öge sen beni atıyorsun ama.
Bak Ilgar götüm dönüyor. Bak ben geri öldüremezsem. Bak Ilgar bunları daha yapma. Daha kişiler var. Lan öller ayağımı seni açacağım. Aa!
Öldüm yedim ben. Aa.
Direkt gitti. Bu ne lan? He.
Aa. Ay geç ya. Geç. Geç geç. Geç. Geç.
Ilgar ne yaptın? Beni neden oynat?
Takla atıyor. Biliyorsun takla attın. Kan.
Kafama mı? Ay.
Kan takla.
Kan taktı mı? Ben ona silah sıkacaktım ama sen bana silah sıktın. Silah sıkmam gerek, onları öldürecektim. Ilgar sende bir sürü karakter var. Seni bir kere golem yapmıştım demiştim ya. Ya bu ne? Bak ordu. Yani adı da Nek. Ne? Yani N K. N K bak. N K, N K, N K. N K'yi biliyor musun?
Biliyorum.
Hı. N K bildiğiniz ordu. Ee, bak bir tane cadı diye bir şey var ama <laughs> onu yapamamışım.
Öldürüyorum.
Ilgar'ı golem yaptım. Güçlü golem. Hem elinde neydi? Aa, bomba nerede? He? Bomba yok elinde. Galiba bunda. Ha, bunda bomba var. Ilgar sen golemsin şu an. En güçlüsü. Golem hani demirden yapılıyor ya.
Yok o demir golemi.
Evet, demir golemisin sen işte. Şimdi demir golemi yaptım. Ama ikisi, ikisi aynı anda yaptım. Bir tek birisinde bomba var, birisinde bomba yok. Dur. Bir tane bombalısını deneyeceğim, bombalasını. Bombaya koydum. Hayır lan, onu demedim. Ha! Ilgar patlamadan kapattım. Son anda. Ilgar'ı patlatmadan hemen reset yaptım. Neden? Çünkü Ilgar'ın ölmesini istemiyorum. Bak bu da Elf. Yani Elf. Adı ne lan?
Elf mi?
Elf.
Bekle. Bekle, ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Eymen'e. Eymen'e ne oldu? Eymen'e ne yaptığını diyebilir misin?
Elf.
Ey
Bak.
On bir on bir on bir.
Elf. Ama Eymen'e ne oldu? Kafası neden sadece orada? Hem de neden büyük?
<clears throat> O bir canavar. Hani bir tane neydi? Nurpa mu? Nurpa var ya. İşte o şeyi yaptım. Nurpa. Eymen Eymen'e benzemiyor ama biraz.
Bak kaktüs kaktüs. Lan gel lan kaktüs. Zaten bu geberdi. Bunu boş ver. Lan geri geç lan. Bak dangel çok zor. Tamam mı? Bakın arkadaşlar Eymen ne yapıyor? Dur lan, rekord ediyorum. Ha, rekord ediyorum. Ya hadi hadi. Uy. Ben bunu havaya atarım. Danger en güçlüsü ise biz de güçlüyüz. Ulan. Head, Primary, Head ulan. O ne? Ay dur dur, yanlışlıkla gel. Ha, ha. Arkadaşlar ayağa kalktı, neden geziyor? Ay öldü. Head. Head öldü. Ya head mi? Head kafa demek arkadaşlar. Kulağım gidiyordu lan. Aa, troll. Troll. Aa, troll geldi. Troll ki. Ya ne yapıyor troll, göt atıyor. O nasıl ses? Eee arkadaş. Arkadaşlar. Kaktüs öldürdüm. Ay ay kaktüs öldürdüm. Ay ay. Kaktüs öl. Sene. Duru seni eziyor. Hepiniz aynı anda mı geldiniz? Ha diyor Duru. Hayır da yeri var kendini öldürerek. Troll da becerdi. Adı ne ya? G troll. G H. Yani G H. G H. G H değil de G H. Gihi. Gihi yaptım. G H'ye bakıldı. G H. Normal bir G H yaptım. Ama keşke boş G H yapsaydım. Titan G H her şey var.
Dur gel sen kaktüsü öldür. Bir de kaktüsü öldüreceğim. Neden? Çünkü diğerleri çok zor. Ay! Kaktüsü öldürdün mü? Oha, o güce bak lan. Kafasına bir tane. Uy, takla attı. Ankara Messi, Messi, Ankara Messi, ya ben Messi diyorum. Gel Mike. Gel Mark. Gel Mark. Gel Mark. Gel Mark. Gel Mark. Ilgaz sen Gel Mark'ı biliyor musun?
Evet.
Her şeyi biliyor. Bilmediğin de yok Ilgaz. Gel Mark. Gel Mark'ın neden böyle olduğunu bilmiyorum. Ankara Messi, Döner Messi. Ankara Messi, Döner Messi. Ankara Messi, Döner Messi.
On bir, on bir, on bir, on bir.
Ya ne on bir ne arkadaşlar ya. Ya zaten neyiz ya biz? Araç çok olmaz. Araç kaldı. Hiç yer içi kaldı. Ha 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 öldü öldü. Aa, Ilgaz benim karakterden yapmış. Hı? Adı neydi o? Merry Chris neydi lan? Merry Chris yirmi dört B V. Ben B V neden yapmadım? Ilgar baksana. Ilgar. Ilgar baksana.
He? Hadi dedi kafası arkaya bakıyor.
Arkadaşlar. Adı neymiş? Maskeman. Maske. Ay dehe maskeman. Dehe maskeman. Sakın sakın söyle. De maskeman. De maskeman. Ne masken ne la? Eee. De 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 de. Ilgar. Ankara Messi şey yaptı. Ankara Messi golü yaptı. Aha, Ilgar bir tekte kaktüsü öldürdü. Ay ay. Aa! Hayır. De maskeman. De maskeman. De maskeman. De maskeman.
They was my mouth. G R P Health. Hayır, G R P Jield diye yazmışım da. Zaten Jield. G R P Jield. G R P. Ay dur. Ben neden Eymen'i öldürüyordunuz? Kayboldu. Arkadaşlar yarım saat geçti, Caveman yaptım. Yani Caveman. Herkes biliyor. Mağara adamı. Kaktüs sen mağara adam. Vur. Hayır, kaktüs mağara adamına vuruyor. Ah. Oo, Caveman da becerdi. Ah, kaktüsün kafası yok. Ama kaktüse iyi olmuşunu götüne batırırım. Hadi bat. Ha, götüne battım. Ama Bigfoot da var yani, koca ayak. Bak koca ayak yaptım bak. Bak bak Bigfoot. Baksana.
E, o Bigfoot'a benzemiyor.
Nasıl kıllarına benziyor ama.
Sadece kılları, kılları benzeyen şey.
Ama bir şey benziyor.
Du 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 du.
Biraz mı? Adam be.
Du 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 du.
Ben açım, açım, açım.
Du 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 du.
Aha.
Du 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 du.
Sarafsız oğlu gelmiş. Sen bana sarafsız oğlu mu dedin lo?
Du du.
Ay ay burnum fena gitti arkadaşlar.
Du du. Arkadaşlar ben pencereyi kıracağım galiba.
Ah.
Diyeceğim artık.
Sizi yiyeceğim lan. Baktım lan sizden. Bize karışmayacaksın değil mi? Hem hem hem. Camı yiyordu lan. Hem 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 hem. Bak arkadaşlar, bir tane arkadaşımız var. Kaktüsü öldürmüş. Helal olsun.
On bir, on bir, on bir, on bir.
Başka birisi Ilgar. Sen öldürdün. Biz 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 sizden önce ay biz zaten öldürdük de bir arkadaşımız öldürmüş Ilgar. Ona Allah ay, iyi yasasın diyelim mi?
Galiba Ilgar'ın dili yuttu.
Hadi ben galiba öleceğim.
Ya Ilgar gebeliyor. Bitch like mı? Sakın ha. Bitch like. Bitch like. Ne yapıyorsun lan? Bitch like. Bitch. Bitch. Bitch rock. Bitch rock geldi. Angara Messi Messi. Angara Messi Messi. Angara Messi Messi. Kafa ka, kafana.
Anam yardım et lütfen. Yardım edin. Ay.
Dur Ilgar.
Yardım edin.
Ben yardım edin demiyorum. Au! İyi, takla attım.
Ay, yardım et. Yardım et. Yardım et. Ben, ben öleceğim.
Öldüm.
Tamam, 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 tamam.
Ne bu ne? Böyle benzin. Oha. dört bin beş yüz üç.
Bekle. Bekle, ben bir şey gördüm.
He? Turba. Turba. Aa canım turba. Aa turba mı canım mı dedim ben ona.
Evet.
Aslında bu bizim robot değil. Onu sanmayacağım. Çünkü ikisi birden varsınız.
Bekle. Bekle.
Angela Messi, Nana Messi, Angela Messi, Nana Messi. Angela ne Messi, Mana Messi.
Ateşten durabilir misin? Ben hala şu kaktüsleri öldürmeye çalışıyorum.
Heh. Sen kendin mi? Ay Zeren'i neden öldürdün?
Bekle bakayım. Ya kim? Kimdi ki o? O Ceren değildi, unutma.
Nasıl hatırlamıyorsun?
Yok, o Ceren değil. Sadece bir tane bir tane birine benzeyenlerden.
Ha birine benzeyenlerden.
Birine benzeyenler.
Yani Zeren'e benzeyenler.
Evet.
Lan öl artık, gözünü kapat. Kapat. Öldürdüm seni. Saymıyor. Hay bana bir de. Sen bana vurdun deme he. Seni atarım. Tuttu mu? Böyle olur. Berry Basman. Bak turbayı saymıyorum. Düzenli ki. Canavar da ben canavar olarak koymamışım. Düzeninki. He, he, ben canavarım yaratık.
Aa, adam hala gö- gözünü kapatmamış da. Ay dizindeki hemen ölüyor. Ben yani. Benim karakterimi neden ben dizin iki yaptım? Keşke kaktüsü dizin iki yapsaydım. Kaktüs hani. Kaktüsü keşke dizin iki yapsaydım. Çünkü en güçsüz karakter o dizin iki. Değil mi?
Evet.
Aslında Durahan da var. Durahan. <laughs> Durahan geldi. Durahan. Of. Durahan galiba öldürdü. Ama Durahan düştü. Ama bir tek eli kırılmıştı. Demişti ki sen hala ölmedin mi lan it? Demişti. Hala onu havaya uçurmuştu. Ve arkadaşlar bitti. Kanala abone olmayı unutmayın.
En çok büyük, en çok büyük robot zaten öldü.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı hiç unutmayın ama.
Evet.
Çünkü
Like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın yoksa ben sizi
Yoksa evinize bomba atacağız. Değil mi?
Evet.
Şaka şaka.
<laughs> ben ben şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar like olun ve abone olun. Arkadaşlar abone olun ve like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Bay bay.
Hmm.